Dünyanın en garip 10 yasası. Şaka değil, gerçek. Bu ülkelerde sıradan bir şey yaparsan suç işliyorsun. 1. İsviçre'de akşam saat 10'dan sonra evde tuvalet sifonu çekmek yasak, gürültü sayıldığı için komşun şikayet edebiliyor. 2. Singapur'da sakız çiğnemek yasak. Çünkü insanlar sokaklara yapıştırdığı için ülke tamamen yasaklamış. 3. Danimarka'da arabayı çalıştırmadan önce altına biri var mı diye bakmak zorundasın. 4. Venedik'te güvercinlere yem vermek yasak. Çünkü tarihi binalara zarar veriyorlar. 5. Fransa'da domuzlara Napolyon adını vermek yasak. Ülke tarihine saygısızlık sayılıyor. 6. Tayland'da paraya basmak yasak. Çünkü üzerinde kralın resmi var. 7. Japonya'da gece saat 12'den sonra dans etmek yasak. Eskiden ahlaka aykırı sayılıyordu. Bazı yerlerde hala geçerli. 8. Avustralya'da bazı bölgelerde gece elektrikli süpürge çalıştırmak yasak. Gürültüye tahammül yok. 9. Kanada'da fazla bozuk parayla alışveriş yapmak yasak. Mesela 100 dolar olan ürünü 100 tane 1 dolarla ödeyemezsin. 10. ABD'nin Alabama eyaletinde kiliseye sahte bıyıkla gitmek suç. Çünkü insanları güldürmek saygısızlık sayılıyor. İlginçbilgiler için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.